Arkadaşlar merhabalar. Milli Eğitim Bakanlığı merkezi sınava yönelik Şubat ayı örnek sorularını yayınladı. Biz de bu dersimizde matematik sorularının çözümünü gerçekleştireceğiz. Soruları incelediğimizde gerçekten orijinal, çok güzel sorulardan oluşuyor. Sınavda çıkabilecek soru tiplerinin ne tür olacağını gösteren güzel sorular mevcut. Biz de vakit kaybetmeden hemen bu güzel soruların çözümlerini yapıyoruz. Arkadaşlar birinci sorumuzla başlıyoruz. Bir dönem kullanılan kağıt paralarının ön yüzlerinde Atatürk portresi, arka yüzlerinde ise Mehmet Akif Ersoy, Fatih Sultan Mehmet, Mimar Sinan, Mevlana Celaleddin Rumi portrelerinden biri ya da İzmir Saat Kulesi resmi bulunmaktaydı. Aşağıda bu kağıt paralardan birinin ön ve arka yüzleri verilmiştir. Barış Manço, Anahtar isimli şarkısında bu kağıt paraların değerleri ile ilgili aşağıdaki sözleri kullanılmıştır. Hasan amca oturduğu evi satın almak için o dönem üzerinde Mimar Sinan portresi olan kağıt paralardan 2 üzeri 9 tane ödemiştir. Buna göre Hasan amcanın bu evi satın almak için aynı dönemde üzerinde Mehmet Akif Ersoy portresi olan kağıt paralardan kaç tane ödemesi gerekir? Evet arkadaşlar, buradaki ifadeye bakacak olursak 5 Akif 1 saat kulesi. Akif'e dikkat edecek olursak Mehmet Akif 100 TL'ye eşit oluyor. Dolayısıyla 5 tane Akif 500 TL yapacaktır. 1 saat kulesi de öyleyse arkadaşlar 500 Türk lirasına eşit oldu. Devam edelim. 2 kule. Evet, bir tane kule 500 ise 2 tane kulenin 1000 lira olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla bir Fatih de 2 kuleye eşit olduğundan dolayı o da 1000 TL yapacaktır. 5 Fatih, evet arkadaşlar Fatih'i 1000 olarak bulmuştuk. 5 tane Fatih 5000 yapacaktır. Bu da bir tane Mevlana'ya eşit oluyormuş. Yani bir Mevlana da 5000 yaptı. Ve son satırımız 2 Mevlana. Arkadaşlar bir Mevlana'yı biz 5000 olarak bulmuştuk. 2 tane Mevlana 10.000 yapacaktır. Bu da bir tane Sinan'a eşit. Yani bir Sinan da 10.000 yaptı. Peki sorumuzda ne diyor arkadaşlar? Bu evi alabilmek için Mimar Sinan, evet yani bir Sinan 10.000'di. 2 üzeri 9 tane ödüyormuş. Yani 2 üzeri 9 tane olduğundan dolayı bunu da 10.000 ile çarparsak ödediği meblağı bulmuş olduk. Fakat arkadaşlar ödemeyi Mimar Sinan üzerinden değil de Mehmet Akif Ersoy üzerinden yapsaydı acaba kaç tane ödeyecekti? Mehmet Akif Ersoy arkadaşlar 100 TL'ye denk geliyordu. Dolayısıyla bu ifadeyi biz 100'e bölersek kaç tane kullandığını bulmuş oluruz. Sadeleştirmeleri yapalım. Üstten 2 0, alttan 2 0 alırsak buranın cevabı 2 üzeri 9 çarpı 100'ü de 10 üzeri 2 şeklinde yazabiliriz. Fakat şıklara baktığımız zaman şıklarda 2 üzeri 9'u değeri olan 512 olarak yazmamızı istiyorlar ve şıklarda da hep bilimsel gösterim olarak almışlar arkadaşlar. Biz de bu ifadeyi bilimsel gösterime çevirelim. 512'yi bilimsel yapabilmek için 5,12 şeklinde yazacağız. Virgülü 2 adım sola kaydırdığımızdan dolayı onun üzerindeki 2'yi de 2 artıracağız ve 10 üzeri 4 yapacak. Cevabımız da C şıkkı yapacaktır. Arkadaşlar ikinci sorumuza devam edelim. Aras, şekil 1'de verilen dikdörtgenler prizması biçimindeki boş meyve suyu kutusunu geniş yüzeylerinden bastırarak şekil 2'deki hale getirmiştir. Buna göre meyve suyu kutusunun şekil 2'deki halinin dikdörtgen biçimindeki ön yüzünün santimetre kare cinsinden alanı aşağıdaki cebirsel ifadelerden hangisine özdeştir? Arkadaşlar birinci şeklimizi vermişler. Kutumuz bu halde iken üzerine bastırılarak şekil 2 elde ediliyor. Bize şekil 2'de oluşan dikdörtgenin alanı sorulmuş. Dikdörtgen alanını bulabilmek için kısa kenarı ve uzun kenarı hesaplayalım. Meyve suyumuzun buradaki uzunluğu x olarak verilmiş. Öyleyse burası x olacaktır. Dikkat ederseniz uzun kenarı 2x olarak verilmiş. Dolayısıyla buradaki uzunluğumuz da 2x yapacak. Öyleyse arkadaşlar burası 2x olmalı. Bu durumda buradaki uzunluğumuz da x yapacaktır. Dikdörtgenimizin uzun kenarına hesapladığımızda bakın arkadaşlar burada 2x var. Yukarıdan 2 birim, buradan da 2 santim geldiğinden dolayı 4'ü de eklemiş oluyoruz. Kısa kenara geldiğimizde buradaki uzunluğumuzun tamamı lazım. Aradaki mesafemiz x. Buradan 2 santim, 2 de buradan toplam 4'ü de ekledik. Bize bu iki uzunluğun çarpımı lazım. Yani 2x artı 4 ile x artı 4 ifadesinin çarpımını yakalamamız gerekiyor. Arkadaşlar şıklara da bir yönden bakmak lazım. Dikkat ederseniz şıklarda hep ortak paranteze alınma durumu söz konusu. Öyleyse biz de çarpmayı yapmadan önce buradaki ifademizi iki parantezine alalım. İki parantezine alınca x artı 2 olacak ve yan tarafta da x artı 4'ümüz var. Artık çarpmayı yapabiliriz. 2 dışarıda beklesin. Buradaki ifademizi dağıttığımızda x kare artı 4x, x kare artı 4x. İkinci ifademizi de çarpalım. Buradan artı 2x gelecek. Buradan da 2 kere 4, 8 yapacaktır. İfademizi düzenleyelim. 2 çarpı x kare. Burada artı 4x, burada da artı 2x olduğu için toplayınca 6x yapacak. En sonunda da artı 8'imiz var. Dolayısıyla cevabı 2 parantezinde x kare artı 6x artı 8 olarak buluruz. Bu ifadenin aynısı da B şıkkında karşımıza çıkacaktır. Üçüncü sorumuza devam ediyoruz. Aşağıda çevresi 60 kök 2 cm olan dikdörtgen biçimde bir karton verilmiştir. Arkadaşlar önemli yerlerinde altını çizelim. Çevreyi bize vermişler.
Karton 50 eş kareye bölünüp bu karelerden bazıları kırmızıya boyanmıştır. Aşağıda yanlışlıkla bir kısmı yırtılan bu kartonun kalan bölümü verilmiştir. Karton üzerinde boyanan tüm karelerin alanları toplamı 160 cm² olduğuna göre kartonun yırtılan kısmında kaç tane boyanmış kare vardır? Evet arkadaşlar, 50 tane eş kareden oluştuğunu soruda bize vermiş. Dikkat ederseniz aşağıya doğru 3, 4, 5 sıramız var. Yani bunların her birinin uzunluğuna K diyecek olursak dikdörtgenimizin kısa kenarı 5K yaptı. Peki 50 tane kare olabilmesi için düşeyde 5 sıra varsa yatayda 10 tane kareden olması lazım. Her birinin uzunluğu da K olacağından dolayı uzun kenarımız da 10K yapacaktır. Peki çevremiz ne yaptı arkadaşlar? Kısa kenar ile uzun kenarı 15K yaptı. Bu taraflardan da 5K ile 10K'nın toplamı 15K olacağı için bir 15 de o taraftan geldi. Toplamda çevremiz 30K yaptı. 30K'nın 60 kök 2'ye eşit olduğunu söylemiş. Her iki tarafı 30'a bölersek K'yı buradan 2 kök 2 olarak bulmuş oluruz. Dolayısıyla karelerden bir tanesinin alanı bir kenarının karesi olduğundan dolayı 2 kök 2'nin karesini alırız ve alanı da 8 olarak bulabiliriz. Demek ki kırmızı karelerden her birinin alanı 8'miş. Toplamda 160 santimetre kare olduğunu söylüyor. Öyleyse 160'ı 8'e bölelim ve kaç tane kırmızı boyalı kare olduğunu bulalım. Bunu da 20 olarak bulabiliriz. Arkadaşlar normalde 20 tane kırmızı kareden olması lazım. Fakat şeklimize baktığımız zaman kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 tane var. Bize 20 tane lazımdı. Öyleyse 20'den de 7'yi çıkartırsak geriye kalan 13 tane kare yırtılan bölgede olacaktır. Bize de onu soruyordu. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı yapacaktır. Dördüncü sorumuz. Bir havuzun etrafında her birinin alanı metrekare olan kare biçimindeki 200 tane taş tek sıra halinde aralarında boşluk olmadan dizilmiştir. Aşağıda bu taşların dizilimi modellenmiştir. Buna göre köşeleri ABCD olarak isimlendirilen dikdörtgen biçimdeki bölgenin çevresinin uzunluğu kaç metredir? Arkadaşlar bu soruda dikkat etmemiz gereken önemli bir nokta var. Taş sayısı ile şeklin çevresi arasında nasıl bir bağıntı olduğunu açıklamaya çalışalım. Buradaki modelimize bakacak olursak önce çevresinde kaç tane kare var onu sayacak olursak 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane yukarıda, 6 tane aşağıda var 12, 2 tane burada 14, 2 tane de burada, toplamda 16 tane kareden oluşan bir şekil söz konusu.
Peki arkadaşlar çevresine baktığımızda kaç parçadan oluşuyor? 1, 2, 3, 4, 5, 6 birim burası. 1, 2, 3, 4 birim burası. 6 ile 4'ü topladık 10. Aynısı bu tarafta da olduğundan dolayı toplamda çevremiz 20 birim yapıyor. Yani arada 4 birimlik bir fark söz konusu. Peki arkadaşlar bu nereden kaynaklanıyor? Kareleri sayarken köşelerdeki karelerin her birini birer defa saydık. Fakat çevre hesabı yaparken arkadaşlar bu karelerin, mesela buradaki karenin çevreyi hesaplarken hem burasını saydık hem de burayı saydık. Mesela buradaki kareyi kare sayısında tek bir tane olarak sayarken çevreyi hesaplarken hem burayı hem de burayı sayıyoruz. Ve bunu dört köşenin her birindeki karelere uygulamış oluyoruz. Hem burayı alıyoruz hem de burayı. Yani çevremiz karelerin sayısından her köşede birer tane ve toplamda da 4 tane kare olduğundan dolayı 4 birim fazla olacaktır. Kare sayımız 16 iken çevremiz bakın 20 birim oldu, yani 4 fazlası. Sorumuzda ne olacak? 200 tane taş varsa çevremiz 204 parça olacaktır. Şimdi bir parçamızın uzunluğunu bulmaya çalışalım. Karenin alanını bize kök içerisinde şu şekilde yazalım arkadaşlar. 625 bölü 10.000 şeklinde belirtirsek 625 kökün dışarısında 25 olarak çıkacak. 10.000 ise 100 olarak çıkacaktır. Sadeleştirirsek 25 ile karenin alanını 1 bölü 4 olarak bulduk. Karenin alanı 1 bölü 4 ise bir kenarı da 1 bölü 4'ü kök içinde yazıyorduk. Dolayısıyla bir kenarımızı 1 bölü 2 olarak bulduk. Evet, buradaki parçaların her biri 1 bölü 2. Bu parçalardan 204 tane olduğunu yakalamıştık. Öyleyse 204'ü de 1 bölü 2 ile çarparsak cevabı 102 olarak bulmuş oluruz. Cevabımız C şıkkı yapacaktır. Beşinci sorumuz. Aşağıda ABC barajlarının 2020 yılının Ocak ve Aralık aylarındaki doluluk oranları verilmiştir. Evet arkadaşlar, grafiği incelediğimizde mavi olanlar ocağı ifade ediyor. Kırmızı olanlar da Aralık ayındaki doluluk oranı. Ve dikkat edelim, yüzde olarak verilmiş. Bu barajlarda 2020 yılının Ocak ayında bulunan toplam su miktarının barajlara göre dağılımı aşağıdaki grafiğinde gösterilmiştir. Arkadaşlar dikkat ederseniz burada yazmıyor fakat burada bu grafiğin Ocak ayına ait olduğunu belirtmiş. Buna dikkat edelim. Buna göre bu barajlarda 2020 yılının Aralık ayında bulunan toplam su miktarının barajlara göre dağılımını gösteren daire grafiğinde A barajında bulunan su miktarını gösteren daire diliminin merkez açısı kaç derecedir? Arkadaşlar şimdi öncelikli olarak buradaki daire grafiği ile buradaki sütun grafiği arasında bir bağıntı kurmaya çalışalım. Öncelikli olarak A barajı 90 derece, B 120. Hemen 360'a tamamlamak için 120 ile 90'ı toplarsak 210, C'ye de 150 derece kalacaktır. Öyleyse şöyle düşünebiliriz. A barajı 90 birim olsun.
Doluluk B barajında 120 birimlik bir doluluk oranı olsun. C barajında da 150 birim bir doluluk durumu söz konusu olsun. Peki bunu yukarıdaki ifadeye taşıyacak olursak A barajı 90'dı. A barajında Ocak ayı, evet yani mavilerde buranın 90 olduğunu aldık. Hemen bir oran kuralım. Bakın arkadaşlar %30'u 90. Yani 30'a karşılık 90. 3 katı söz konusu. Öyleyse %10'un 3 katı %30 olacağından dolayı Aralık ayındaki doluluk oranını 30 birim olarak alabiliriz. Peki gelelim B'ye. B'yi 120 birim olarak almıştık. Evet, burası 120 olacak Ocak ayında. Yani %20'liği 120. Ne yapıyor arkadaşlar? 6 katı. Öyleyse burası 15'in hizasında olduğu için 15'in 6 katı. Burası Aralık ayındaki doluluk oranı 90 yapacaktır. C barajına geldiğimizde 150 olarak almıştık. Evet, burası 150 Ocak ayında. Dikkat ederseniz %25'i 150. Bunun hizası nereye geliyor arkadaşlar? 20'ye geliyor. 25'in 6 katı 150 olduğundan dolayı 20'nin 6 katı da 120 yapacaktır. Şimdi gelelim bize Aralık ayını istiyordu. Bakın arkadaşlar Aralık ayı. Aralık ayındaki doluluk oranı burada 30, burada 90, burada 120. Toplayacak olursak 120 artı 90 artı 30'dan 240 olarak yakalayabiliriz. Peki bizden ne istiyor? Bu 240'ın A barajı. Evet, 30'u. Öyleyse 240'ı daire grafiğinde göstermemizi istediğinden dolayı 360 derece ise tamamı bize 30'un kaç dereceye denk geleceğini sormuş. Evet, bir doğru orantı söz konusu. Öyleyse arkadaşlar burada şöyle düşünebiliriz. 240 30 ne yapılmış? 8'e bölünmüş. Öyleyse x'i bulurken de biz de 360 dereceyi 8'e böleceğiz ve 45 olarak bulacağız. Daire grafiğinde aradığımız açı 45 derece, yani cevabımız da B şıkkı olacaktır. Altıncı sorumuz, bir pizzacı 1 Şubat tarihinde büyük, orta ve küçük boy pizza menülerinden 10'ar tane satmış ve toplam 1440 TL elde etmiştir. Evet arkadaşlar, dikkat ediyoruz, 10'ar tane satıyor ve 1440 TL gelir elde ediyor. Aşağıdaki daire grafiğinde pizzacının bu menülerin satışından elde ettiği gelirin menülere göre dağılımı verilmiştir. Bu pizzacı fiyatlarını değiştirmeden bu menülerden Şubat ayı boyunca %45'i orta, %30'u büyük boy olmak üzere toplam 400 tane satmıştır. Buna göre pizzacının Şubat ayı boyunca küçük boy pizza menüsü satışından elde ettiği toplam gelir kaç liradır?
Arkadaşlar öncelikli olarak dairesel grafikte küçük boy pizzaya düşen daire dilimini yakalayacak olursak burası 120, 160 daha 280, 360'a tamamlamak için burası 80 derece yapacaktır. Öyleyse toplam 1440 TL gelir elde etmişlerdi. 360 derece 1440'a denk geliyor. Bize 80 derece lazım. Öyleyse acaba 80 derece kaç TL yapacaktır? Dikkat ederseniz arkadaşlar 360'ın 4 katı bir durum söz konusu. Öyleyse x de 80'in 4 katı olacak. Yani 320 TL olarak küçük pizzalardan elde ettiği gelir. Fakat 10'ar tane satmıştı. Bir tanesinin fiyatını yakalayalım. 320'yi 10'a bölecek olursak bir tanesinin fiyatını 32 TL olarak yakalamış oluruz. Peki bakalım küçük boy pizzadan kaç tane sattı? %45 ile %30'un toplamı yani orta boy ile büyük boyun toplamı %75 yapacaktır. Tamam %100 olması için küçük boy pizzaya %25 kalacak. 400 adet satılmıştı. %25 arkadaşlar 4'te 1 anlamına geldiğinden dolayı 400'ün 4'te 1'i de 100 yapacaktır. Yani 100 tane küçük pizzadan satılmış. Her birinin fiyatı 32 TL idi. 32'yi de 100 ile çarparsak küçük boy pizzalardan elde ettiği gelir 3200 TL yapacaktır. Cevap da B şıkkı olacaktır. Arkadaşlar 7. sorumuzla devam ediyoruz. Her birinin genişliği 12 kök 5 cm olan özdeş kutular bir rafa aşağıdaki gibi dizilmiştir. Buna göre bu rafa dizilen kutu sayısı en çok kaçtır? 1 metrenin de 100 santimetreye eşit olduğu verilmiş. Dolayısıyla buradaki metremizi hemen santimetreye çevirelim. 3,2'yi 100 ile çarparsak burayı 320 santimetre olarak bulmuş oluruz. Şekli inceleyecek olursak arkadaşlar 3 tane yatay, 1 tane dikey ve bunlar özdeş. Dolayısıyla buradaki kısa uzunluklarımız dikkat ederseniz buradaki şeklimizin uzun kenarını oluşturuyor. Yani bu 3 parça uzun kenar 12 kök 5'e eşit olacağı için 12 kök 5'i 3'e bölersek buradaki parçaların her biri 4 kök 5 yapacak. Yani buradaki kutularımızın kısa kenarı da 4 kök 5 olarak bulmuş oluyoruz. Peki bakalım acaba 12 kök 5 artı 4 kök 5 yani toplam 16 kök 5 yapacaktır. Bu 16 kök 5'lik sıralardan kaç tane söz konusu? Dikkat edelim arkadaşlar, her 16 kök 5'in içerisinde 1, 2, 3, 4 tane kutu söz konusu. Toplam uzunluğumuz 320 idi. 320'yi 16 kök 5'e bölelim ve bu gruplardan kaç tane olduğunu bulalım. Sadeleştirmeyi yaparsak 320'yi 16'ya bölersek 20, 20 bölü kök 5 yaptı. Pay ve paydayı arkadaşlar kök 5 ile genişletelim.
Yukarısı 20 kök 5, aşağısı kök 5 çarpı kök 5'ten 5. Bir sadeleştirme daha yapalım ve 4 kök 5 sonucunu bulalım. Acaba 4 kök 5'in yaklaşık değeri nedir? 4'ü içeriye 16 olarak atalım. 16 çarpı 5'ten 80 yapsın. Evet arkadaşlar, kök 80, dikkat ederseniz 81 olsaydı 9 olacaktı. Demek ki 8,9 gibi bir değer. Bu ne anlama geliyor arkadaşlar? Bizim bu gruplarımızdan, yani her grubun içerisinde 4 parçamız var. Bu gruptan 8 tam olarak grup oluşturabiliyoruz. Her birinin içerisinde 4 tane kutumuz var. 8 tam grup oluşturursak cevabımız bir kere 32'den büyük olacak. Dolayısıyla A şıkkını eleyebiliriz. Peki arkadaşlar 9 tane olabiliyor mu? Hayır, grubumuz 8 tane. Yani 8'den fazla fakat 9 tane olamıyor. Eğer grubumuz 9 tane olsaydı bu durumda da her grupta 4 tane kutumuz vardı. 9 grup olsaydı bu durumda 36 kutu olabilirdi. Fakat arkadaşlar 9'dan daha az bir sayı karşımıza çıkıyor. Öyleyse kutu sayımız 36'dan daha küçük olacak. 39 da olamayız. Dolayısıyla cevabımız 35 yani B şıkkı olacaktır. Arkadaşlar 8. sorumuza devam ediyoruz. Aşağıdaki kutuda renkleri dışında özdeş 20'şer tane sarı, mavi ve yeşil renkli yapboz parçaları vardır. Duru bu kutudan 20 tane yapboz parçası alıp bir yapı oluşturmuştur. Duru'nun oluşturduğu bu yapıdaki sarı, mavi ve yeşil renkli yapboz parçalarının sayıları farklı asal sayılardır. Buna göre kutuda kalan yapboz parçaları arasından rastgele seçilen bir parçanın renginin yeşil olma olasılığı en az kaçtır? Evet arkadaşlar, dikkat edelim. Geriye kalan parçalarda yeşil olma olasılığının en az olmasını istiyor. Öyleyse kutunun içerisinden alacağımız yeşillerin mümkün olduğu kadar fazla olması lazım. Kaç tane alıyoruz arkadaşlar? Kutunun içerisinden 20 tane alıyoruz. Bunlardan bir kısmı yeşil, bir kısmı mavi, bir kısmı da sarı olacak. Fakat dikkat edelim, sayıları birbirinden farklı asal sayı olacak. Peki yeşili acaba en fazla kaç alabiliriz? Arkadaşlar asal sayı olacağı için 19 alacak olsak mavi ve sarı yani toplam 20 olacağı için birini 1, birini 0 alma gibi bir durum olamaz. Yani yeşili 19 alamıyoruz. Peki asal dediği için 17 alsak geriye 3 tane kaldı. Bu 2 tane olsun, bu da 1 tane olsun dersek bir asal değil. Bakın 17 de olmadı. Aşağıya doğru inmeye başlıyoruz. Karşımıza bu sefer asal sayı olarak 13 çıkıyor. Geriye kaç tane kaldı arkadaşlar? 7 tane kaldı. Dolayısıyla Birine 5, birine de 2 verirsek hepsi ne olmuş oldu? Asal sayılar olmuş oldu. Peki kutudan 20 tane çektik. Geriye kutuda kaç tane kaldı arkadaşlar? Her birinden 20'şer tane vardı ve 3 tane renk olduğundan dolayı 60 tane parçamız vardı. 20 tanesini çekince geriye 40 tane kaldı. Peki 20 tane yeşilden 13 tanesini çektik. Geriye kaç tane yeşil kaldı arkadaşlar? 7 tane yeşil kaldı. Dolayısıyla yeşil olma olasılığı en az 40'ta 7, yani cevap D şıkkı yapacaktır. 9. sorumuza devam ediyoruz. Düz bir rafın üzerine özdeş 5 vazo aşağıdaki gibi aralarında eşit mesafe olacak biçimde aynı doğrultuda dizilmiştir. Kare prizma biçimdeki bu vazoların dikdörtgen biçimdeki yüzeylerinin alanları 16x kare eksi 9 cm karedir. Vazoların biri rafın en solunda, biri ise en sağında durduğuna göre bu rafın santimetre cinsinden uzunluğu aşağıdakilerden hangisine özdeştir? Arkadaşlar bize buradaki vazolarımızdan yüzey alanını, dikdörtgen şeklindeki yüzey alanını 16x kare eksi 9 şeklinde vermişler. Öyleyse bu ifadeyi şöyle bir kenara alacak olursak. Bakın arkadaşlar, 16x kareyi 4x'in karesi şeklinde yazabiliriz. 9'u da 3'ün karesi şeklinde yazarsak 2 kare farkından dolayı bu ifademiz 4x eksi 3 ile 4x artı 3 ifadesinin çarpımına eşit olacaktır. Bize dikdörtgenin uzun kenarını 4x artı 3 olarak vermişler. Alanı 16x kare eksi 9 olabilmesi için kısa kenarı da 4x eksi 3 yapacaktır. Evet, buradaki uzunluğumuz 4x eksi 3 yaptı. Peki arkadaşlar bize buradaki nokta ile buradaki nokta arasındaki mesafeyi soruyor. Bu 4x eksi 3'ten kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5 tane vazomuz olduğundan dolayı 5 tane 4x eksi 3 ifadesi söz konusu. Devam edelim. Aralardaki mesafelerde x kare artı 10. X kare artı 10'dan da 4 tane var. Öyleyse artı 4 çarpı x kare artı 10. İçeriye dağıtalım arkadaşlar bu ifadelerimizi. 20x eksi 15 artı 4'ü de içeriye dağıtırsak 4x kare artı 40 yapacaktır. Hemen bunu düzenleyelim. 4x kare 20x artı 20x'imiz var ve eksi 15 artı 40'ta ne yapacaktır arkadaşlar? Artı 25 yapacaktır. Bu ifadeye dikkat edersek 4x kare arkadaşlar 2x'in karesi, 25 de 5'in karesi. Dolayısıyla buradaki çarpımlarının iki katı da bize 20x'i verdiğinden dolayı bu ifade 2x artı 5'in karesine eşit olacaktır. Öyleyse cevabımız da B şıkkı yapacaktır. Arkadaşlar matematik sorularında 10. ve son sorumuza geldik. Aşağıda kare biçimindeki yüzeylerinin alanları 5 desimetre kare olan sarı ve 7 desimetre kare olan mavi renkli kartonlar verilmiştir. Bu kartonlar dikdörtgen biçimdeki bir levhanın etrafına aşağıdaki gibi dizilmiştir. Bu levhanın eni ve boyu desimetre cinsinden birer tam sayı olduğuna göre çevresi kaç desimetredir? Evet arkadaşlar, ilk önce enini hesaplayarak başlayalım. Dikkat ederseniz alanlarını bize vermiş. Sarının alanı 5 ise bir kenarı kök 5 olacaktır. Mavinin ise alanını 7 vermişti. Kare olduğu için bir kenarı kök 7 yapacak. Kısa kenara baktığımızda maviden 3 tane var fakat biraz da bir parça artıyor. Öyleyse bu kenarımız 3 kök 7'den büyük olacaktır. Peki diğer taraftan baktığımızda sarılardan ise arkadaşlar bakın 4 tane koyarsak fazla geliyor. Öyleyse sarılardan bir kenarımız kök 5'ti. Burası da 4 kök 5'ten daha az olacaktır. Yani kısa kenarımız bu iki sayı arasında olacak. Hemen bunları kök içerisine atalım. 3 içeriye attık 9, 9 kere 7 63. 4 içeri atarsak 16, 16 çarpı 5 80. Kenarların tam sayı olduğunu söylüyor. Bu aralıktaki tam sayımız arkadaşlar kök 64 olacaktır. O da 8'e eşit. Demek ki kısa kenarlarımız 8 oluyor. Gelelim uzun kenarı bulmaya. Uzun kenar arkadaşlar yine maviye baktığımızda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane alırsak fazla geliyor. Dolayısıyla 7 kök 7'den daha az olması lazım. 7 kök 7'den küçük olacak. Buna da y diyelim mesafemize. Peki sarıdan bakarsak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane sarı koyduğumuzda o da az geliyor. Öyleyse kenarı kök 5'ti. 8 kök 5'ten de daha büyük bir mesafe olacakmış. Hemen yine içeriye atıyoruz. 8'in karesi 64. 5 ile çarparsak 320 yapacaktır. Evet. Diğer tarafta 7'yi içeri atacağız. 49. Hemen arkadaşlar 49 ile 7'yi çarpalım. 63'ün 3'ü. Elde var 6. 28, 6 daha. Evet, orası da arkadaşlar 343 olarak bulunmuş oldu. Peki bu aralıktaki tam sayımız hangi tam sayı olacak arkadaşlar? Tabii ki kök 324'e eşit olan 18 olacak. Evet. Uzun kenarımızda tam sayı olarak 18 bulmuş olduk. Bize içerideki şeklin çevresini soruyor. 2 tane 18'imiz, 2 tane de 8'imiz var. Dolayısıyla 18 ile 8'i toplarsak 26 yapacaktır. 26'yı da 2 ile çarparsak çevreyi 52 olarak buluruz. Cevabımız B şıkkı yapacaktır. Evet arkadaşlar, bu sorumuzla beraber Şubat ayı örnek sorularının çözümünü gerçekleştirmiş olduk. Bir başka dersimizde tekrar görüşmek ümidiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.